Mervenur, neler görüyorum öyle?
Size çok keyifli bir sunum hazırladım.
Patlamış mısır mı onlar?
Evet, patlamış mısır. Anlayana çok güzel mesajlar veriyorum bugün.
Patlamış mısırla nasıl bir mesaj vereceksin ki?
Beş kardeş geliyor. Bu şekilde bir sunum hazırladım.
Ben bu beş kardeşi şöyle anlamak istiyorum. Beş gelinsiniz ve hepiniz kardeşsiniz. Kardeş kardeş güzel bir gün geçireceksiniz. Aksini duymak bile istemiyorum. Bu arada eldivene oje mi sürdün sen?
Evet, eldivene bile oje sürdüm. Bugün evimle bütün yarışmacıları tokatlayacağım.
Mervenur, az önce aksini duymak istemiyorum demedim mi ben? Duymamış olayım bunu. Bu kadarı biraz fazla olmadı mı?
Olmadı bence. Beş kardeş geliyor mesajı.
Kardeşten ne anladığımızı tekrar ediyorum. Beş parmak, beş kardeş, beş gelin. Lütfen sen de mesajını bu şekilde güncelle. Bu arada çikolatalı toplar hazır mı?
Bunları kendim hazırladım. Çikolatalı truf hazırladım misafirlerim için.
Trufları aldığın maşa da el şeklinde. Sen bu beş kardeş olayını çok seviyorsun galiba.
Evet, bugün benim simgem beş kardeş.
Bak aklıma ne geldi. Beş kardeşi beş puana çevirelim mi?
Tamam, olur dış ses.
Anlaştık o zaman. Şu an bardağa koyduğun nedir?
Bu kızılcık şerbeti. Bunu da kendim hazırladım. Bu zamana kadar kan kustum ama kızılcık şerbeti içtim dedim. O sebeple gelinlere de ikram etmek istedim.
Her ikramın ayrı bir mesaj içeriyor desene.
Evet.
Kahve piştiğine göre ben içeri geçiyorum. Gitmeden şu eldivenlerinle el sallasana.
Tabii ki.
Salonda görüşürüz.
Görüşürüz dış ses. Evimi beş puanlık buluyorum. O nedenle size böyle bir sunum hazırladım. Nasıl buldunuz sunumumu?
Yani ne alaka şimdi bu patlamış mısır, eldiven? Ne ifade etmeye çalışıyorsun?
beş puan.
Yani bu ne ya, sizi patır patır patlatırım der gibi. İlla ki benim süpürgeme cevap vereceksin. <laughs> Yani var ya, konuşmayayım konuşmayayım diyorum, yine medyayı konuşturuyor.
Bilmiyorum artık. Final günü hepinizi tokatlayacağımı düşünüyorum. Biraz daha kötü yorum yapmaya devam ederseniz beş kardeş geliyor.
Hayatım şimdi şöyle e, lütfen e, lütfen bu tarzda konuşmayalım.
Canım bu sunumla anca ağzımıza sakız olursun.
Tokatlamak, bu tarz konuşmaları yapmayalım. Hoş konuşmalar değil.
Ayrıca biz daha yorum yapmadık.
Bunlar hoş konuşmalar değil.
Yaptınız ya.
Daha yorum yapmadık. Evini
Daha
Yok,
yorumlamadık ya henüz.
sunumunu...
bunu yor- yorumladınız ya.
Evini henüz yorumlamadık ya.
Niye o kadar acele davranıyorsun? Evini henüz yorumlamadık.
Tamam, evimi yorumlamadınız.
Yani bu yaptığın şu anda güzel bir şey mi?
Ben evimi beş puanlık buluyorum.
Belki de biz senin evini beğeneceğiz. Nereden biliyorsun? Bu nedir yani?
Ben şu an bu yaptığımı, bu yaptığım sunuma yorum yapıyorsunuz.
Saygısızca buluyorum ben. Saygısızca buluyorum.
Ben sizin için böyle bir şey hazırladım. Sen bunu beğenmediğini söyledin. Ben de tabii ki cevabımı vereceğim yani. Tırnaklarını da özenle böyle ojelerini de sürdüm. Kendime özendiğim gibi sunumuma da özendim.
Hayatım şu kahvelerimiz soğumadan kahvelerimizi içelim bence.
Tabii ki afiyet olsun. Kahvenin yanında da size kızılcık şerbeti ikram ediyorum. Kendim yaptım. Bu zamana kadar kan kustum, kızılcık şerbeti içtim dedim. Bundan sonra böyle olmayacak. Bu mesajı da buradan vermek istiyorum.
Bence biz bu kahvelerimizi içelim.
Peki bu mesajı kime iletmek istiyorsun?
Bence iletmemi gereken kişiler mesajı çoktan aldılar.
Ama sanırım bize değil bu mesaj.
Değil kızlar. Zaten ilerleyen zamanlarda göreceksiniz.
Ya anaokul çocukları gibi yapmış, eldiveni getirmiş önümüze koymuş.
Ben bir mesaj vermek istedim. Demek ki mesaj doğru yere iletilmiş de gocunmuş.
Dış ses, Pakize'nin karnı acıktı.
Bardaklarını çok basit buldum.
Ee, kahve fincanlarını ben de çok basit buldum.
Onu sana verebilir miyim?
Tepsin çok güzel. Lokumluğun da güzel.
Sunumumda diğer parçaları abartılı kullandığım için kahve bardaklarımı sade kullanmayı tercih ettim.
Bence bu peçetelik çok güzel bir fincanı hak ediyor. Yani hiç bu fincanı yakıştıramadım bu peçeteliğe.
Ya bu böyle sanki lokanta usulü gibi olmuş.
Ben fincanlarımı çok beğenerek kullanıyorum. Hediye geldiler bana zaten.
Yani metal de değil bu galiba. Mika mı bu ne?
Bunlar kullanılıyor. Mika değil. Metal. Bunlar kullanılıyor.
Metal değil.
Metal metal.
Çok ince yani, çok basit geldi bana.
Şey bu da. Yo, aynı aslında.
Şu tek başına daha güzel.
Sadece bunun e, ebatı daha büyük olduğu için daha ağır tabii ki de.
Ben farklı bir şey görmek isterdim.
Bence sunumumu çok beğendiğiniz için nutkunuz tutuldu.
Ya kahve çok basite kaçmış gibi olmuş.
Yani bunun neyine nutkumuz tutulacak?
Yani.
Yapmışsın Türk kahvesi. Tamam yanına da koymuşsun hazır meyve suyunu, kızılcık şerbeti diye bize yutturuyorsun. Bununla nutkumuz tutulacak.
Hayır, gerçekten kızılcık şerbeti bu arada.
Yani bilmiyorum.
Annem e, kendisi topladı kızılcıkları ve yaptık.
Tamam da bu kahveye neden nutkumuz tutulsun? Biz bunu her gün içiyoruz zaten.
Hayatım bu gerçek kızılcık şerbeti değil ya. Gerçek kızılcık şerbeti mi?
Gerçekten kızılcık şerbeti.
Gerçekten.
Hayır değil bence.
Yani biz Düzceliyiz zaten, Çilimli ilçesinde oturuyoruz.
Neyse tamam belki bana tadı farklı geldi.
Orada kızılcık oluyor.
Tam olabilir, bana tadı farklı gelmiş
Bunu
Aktardan alıp da mı
olabilir.
topladık.
eritti?
Yanlış anlamış olabilirim.
Hayır.
Bildiğin çekirdeğini ayıkladı, yaptı.
Evet, kızılcığı topladı. Kompost halinde bir şey yaptık. Yani o posası gözükmesi hoş olmaz diye arındırdık posasından bu şekilde.
Peki sunum bardaklarının fiyatı nedir?
yedi yüz elli T L altılı olarak.
E, peçeteliklerin.
Onlar da hediye. Annemin en yakın arkadaşı hediye etti. Kendi el emeği.
Evet onu fark ettim.
Onlar da çok güzel.
Evet.
Bardakları basitti ama kızılcık şerbeti iyiydi.
Sunum yorumlarınız bittiyse ben kahveleri toplayayım. Üstümü de değiştirip salon yorumlarına geçelim. Ne dersiniz?
Geçelim.
Evet bitti. Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Afiyet olsun.